Ali Demir kardeşimiz sormuş. Hocam iki veya daha fazla secde ayetine bir tane tilavet secdesi yeterli mi? Ne kadar secde ayeti okuduğunu bilmeyen kişi ne kadar tilavet secdesi kılması gerekir?
İki altın veya üç altın borcu olan bir altın verse olur mu?
Olmaz hocam.
Olmaz. Ha, yani sorana teşekkür ederim. Sorsunlar, farklı sorular sorsun. Biz de efendim doğru cevap vermiş ol, oluruz. Onun için şimdi farklı secde ayetleri okunduysa farklı üç tanesi beş tanesi secde yapılması lazım. Ancak arkadaşımız şunu da sormuş olabilir. Aynı secde ayetini, aynı secde ayetini beş defa okusa aynı secde mesela misal olarak söylüyorum. Elhamdülillahi Rabbil Alemin bu secde ayeti. Elhamdülillahi Rabbil Alemin, Elhamdülillahi Rabbil Alemin, Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Beş defa okudum mesela. Elhamdülillahi Rabbil Alemin, Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Şimdi bir tane secde gerekiyor. Aynı secde ayeti olduğu için orada bir secde kurtarıyor. Ancak farklı secde ayetleri okunduğunda, bugün mesela mukabele okuduk, iki tane secde geçti. İki secde yaptık değil mi? Ondan sonra e, o zaman e, bu şekilde olacaktır. Eğer mesela kişi mesela e, secde ayetten okumuştur, orada sayısını unutmuştur.
Sayısı.
E, bir hatim yaptıysa otomatik onun dört tane secde gerekecektir. Peki.